Arkadaşlar merhabalar, Airdrop Akademi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle MONSTA İNFİNİTE Token ve MONSTA İNFİNİTE projesini inceleyeceğiz. Şimdi MONSTA İNFİNİTE projesine geçmeden önce ben hemen trailer ile başlamak istiyorum. Güzel bir trailer hazırlamışlar. Bunlar aslında dinozorlardan da daha önceki çağlarda yaşayan, kendi gezegenleri olan bir tür yaratıklar diyebiliriz. Böyle bu tarz eşleştirme oyunu var. Burada işte ne kadar hızlı yaparsanız ona göre bir puan kazanıyorsunuz, bir güç kazanıyorsunuz. İşte o gücü tekrar o kartları kullanarak işte karşınızdakini saldırabiliyorsunuz falan gibi. Bu da ortak düşmanları. Bu şekilde çok uzatmak istemiyorum. Şimdi MONSTA İNFİNİTE projesi 5 ayrı platform üzerinde IDO yapıyor. Bunlar OXBull, DuckDAO, Polkastarter, Moonstarter ve Helmet Insure. Helmet Insure ben ilk defa duyuyorum. Şöyle aşağı doğru ineyim. Biraz projeden bahsedelim. Şimdi Monsta dediklerimiz bu az önce videoda gördüğümüz ufak hayvanlar mı diyeyim artık. Ufak canlılar Monsta'ydı. Diğeri ise Jilaka. Jilaka. Monstalar dinozorlardan daha önceki çağlarda yaşayan enteresan, tuhaf yaratıklar aslında. Ancak şu anda çok önemli bir sorunları, önemli bir tehlikeleri var diyor. Bunlar da Jilaka, o az önce öldürmeye çalıştıkları büyük canlı. Ve eğer Jilaka'ya karşı koyamazlarsa muhtemelen türleri son bulacak, yok olacak. Tabii bu monstalar da Jilaka'ya karşı koymak adına bunların en eski ataları olan Inception Monsta'yı uyandırıyorlar. Inception Monsta da bir blockchain teknolojisi üzerinden işte telepati yoluyla insanlarla bir şekilde bağlantı kuruyor ve insanlardan yardım istiyor. Siz de bu monstalara yardım edenlerden biri olursanız gezegenlerindeki en önemli maden olan Stemun Tellus kazanabilecekmişsiniz ve onlar size müteşekkir olacaklarmış. İşte sahipleri olarak göreceklermiş. Jilaka'yı yenmelerinde yardımcı olursanız falan gibisinden böyle esrarengiz farklı enteresan bir kurgusu var. Burada az önceki oyunda gördüğünüz gibi bunları üçleme şeklinde birleştiriyorsunuz ve bir tür işte kart oyunu gibi. Daha sonrasında oradan o itemlerden güç kazanıyorsunuz ve o güçlerle arenada savaşabiliyorsunuz ya da işte Jilaka'yı yenebiliyorsunuz.
Burada Defeat Jilaka kısmı var. Jilaka'ya karşı savaşarak puanlar elde ediyorsunuz. Ve işte monsterları kurtarabiliyorsunuz. Onların tekrar kendi evlerine dönebilmesine veya gezegenlerinin sahibi olmasına yardımcı oluyorsunuz. Monsta War kısmı var. Siz kendi monstanızla bir başka monstayı böyle bir battle arenada savaştırabiliyorsunuz. Bu şekilde kendi monstanızı evrimleştirip geliştirebiliyorsunuz gibi. Bir de bir sentez klonlama şekli var. Başarılı olmadığını düşündüğünüz bir monsta varsa elinizde, hani güçsüz bir monsta varsa onu bu artık iksir küresine atarak bir nevi işte Tanrı'ya hediye ediyorsunuz gibi ve yeni daha güçlü sentezleyerek daha güçlü monstalar elde edebiliyorsunuz. Böylelikle monsta klanınızı güçlendirebiliyorsunuz ve Jilaka'ya karşı başarılı olabiliyorsunuz şeklinde bir anlatısı var. Roadmap'ine bakalım hemen. Monsta Infinite'in roadmap'i. Şunları geçiyorum. Bunlar eskide kaldı. Pre-marketing, web site, white paper'ın yayınlanması. Trailer'ını az önce izledik. Devam ediyorum. Audit sertifikası ve IDO. 16 ayın 16'sında 16 Eylül'de IDO yapacak. Daha sonrasında 12 Ekim'de Marketplace yayınlanacak. Yine mini game'leri de Ekim ayında yayınlanacak. Alpha ve beta testingler. Devamında oyunun launch olması ise 2022'nin ilk çeyreğini bulacak. Oyunda yeni özelliklerin gelmesi 2022'nin ikinci çeyreği. Money Stake'e başlamanız için 2020'nin 3. çeyreği aslında bayağı gecikiyor. Şimdi bazı oyun projeleri IDO yaptığında, mesela Forest Knight şu anda öyle, Moon Edge üzerinde IDO yapacak. İki platform daha vardı. Seedify'da sanırım onlardan biriydi. Onun şu anda oyunu hazır mesela. Burada oyun epey gecikecek anladığım kadarıyla. Bir marketplace dediğim gibi bir ay sonra çıkacak. Şu anda coming soon diyor. Şuradan hemen Monsta Token'a da bakalım. Circulating supply, yani şu anda piyasadaki supply 4 milyar 779 bin 779 milyon, 4 milyar 779 milyon şeklinde. Bir saniye. Emin olamıyorum açıkçası buradan 4 milyon 779 bin mi? Emin değilim. Public sale fiyatı 1 BNB'ye 2400 money alınabilecek. Initial market cap'i de 896 bin olarak açıklamışlar. Burada da bir moon sheet kısmı var. İşte ne kadar yükselirse market cap'i ne kadar olacak, hangi projeye denk gelecek falan gibisinden.
Buradan detaylı bir şekilde bahsetmeyeceğim. Daha önce Presale 1'i ve Presale 2'yi yaptılar. Burayı geçiyorum. Bunların mesela Presale 2'de %25'i unlock olacakmış. Presale 1'de unlock %10 olacak yalnızca. TGE aşamasında, yani IDO aşamasında. Biz Public Sale'den almış olacağız. Public Sale'den alanlar %50'si unlock olacak. %50'si de bir ay sonra açılacak. Partnerliklerine baktığımızda Helmet Insure dediğim gibi üzerinde launch edilecek üzerinde launch olacakları platformlardan biri. Buraya tabii eklememişler daha sonrasında. Bunlara ek olarak partnerleri de var. Az önce saydığım gibi zaten OXpool, DuckDAO, Polkastarter, Moonstarter. Bunlar zaten direkt olarak bu platformlar destekliyor projeyi. 5 ayrı platform destekliyor. Benim gerçekten hoşuma gitti proje ama hani biraz bir tık şeyi yüksek diyebilirim. Initial Market Cap'i 900 bine yakın. Orada bir açıkçası kafamda bir çelişki var. Ve %50'si açılacak public sale'de. Bir satış baskısı oluşur mu? Bilemiyorum. 5 ayrı platformda satış yapıyor çünkü. Bakalım göreceğiz yani bir baskı oluşacak mı o bakımdan. Ama başvurulabilir. Bu 5 ayrı platformdan OXpool Tier 3 açtı. Yaklaşık 50 OXP 200 dolar yapmıyor. 150-200 dolar arası bir şey yapıyor. 50 OXP kitleyerek Tier 3 üzerinden başvurabilirsiniz. Ve yine isterseniz Polkastarter'da da 250 Pols stake ederek başvuru yapabilirsiniz. O da 400 küsür civarı bir fiyat yapıyor. Moonstarter'da ise 1000 MNST tutup başvuru yaparsanız eğer yine çekilişle alım hakkı elde edebilirsiniz. 1000 MNST 100 dolar yapıyor. Moonstarter üzerinden katılmayı hepinize tavsiye ederim. Çok bilinen de bir platform değil. Büyük ihtimalle çıkar diye düşünüyorum. Ben ve ekip arkadaşım da 1000 MNST tutarak Moonstarter üzerinden ve Tier 3 OXpool üzerinden başvuru yapacağız. OXpool Tier 4'ü açsaydı onun üzerinden de başvuru yapardık. Ancak bu projede Tier 4 OXpool üzerinden gelmedi. Bu DuckDAO ve Helmet Insure üzerinde de araştırabilirsiniz. Belki onlarda daha az stake vardır. Ben açıkçası bakmadım o iki platforma. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. OXpool ve Moonstarter üzerinden başvurular için linki bırakacağım YouTube açıklamalarına. Dilerseniz oradan çok ufak işte yani 100 dolar, 150 dolarlık bir stake ile başvuru yapabilirsiniz. Çok ciddi bir kayıp riski olmadan. Güzel kazandırabilir proje. Umarım zaten yatırdığınızı çok rahat çıkarmış olursunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Telegram kanalında projenin detayları hakkında yine ilerleyen günlerde de konuşacağız ve çekilişle kazananları açıklayıp daha sonrasında yapılması gerekenlerden bahsedeceğiz. Açıkçası Telegram kanalında daha aktif olabiliyoruz YouTube kanalına nazaran. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.